Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? ETS 2 oynuyoruz, yani Euro Truck Simulator 2. Bu arada arkadaşlar benim ses önceki videoda az gelmiş. Onu düzeltiyorum yani artık. Yapacak bir şey yok. Artık düzelteceğim yani onu. Evet, bugün ETS 2 oynayacağız arkadaşlar. Umarım sesim bu şu an iyi geliyordur size. Neyse. O zaman yavaştan başlayalım. Bu arada bugün geç geldi biraz video. Ama yapacak bir şey yok. Mecbur geç gelecek. Çünkü bugün maç vardı arkadaşlar. Maçtan dolayı bir şey yapamadım yani, atamadım video. Şimdi şurada arkadaşlar Edirne'den İstanbul'a gidiyoruz. 3800 euro veriyor. Güzel. Yani 1 saat 45 dakika. Kaç kilometre? 242 kilometre. Hemen işe al dedik arkadaşlar. <coughs> Başlayalım yavaştan. Bu arada siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Algoritmayı ayarlayacağım. Bu arada bakın tırın sesi de mükemmel. Bak bu tırda şey özelliği varmış abi. Hızının kaç olduğunu gösteriyor yani. Çoğu tır göstermiyor arkadaşlar. Bu arada önceki videoda sesim biraz gelmesinin sebebi şey olabilir. Kulaklık takmıştım. Kulaklıktan dolayı olabilir. Ahmet kardeşim de kuzenim yani. Kusura bakmasın, ona da video atacaktık, atamadık. Bugün işler biraz yoğundu. Tamam, yol serbest baba. Geçelim. Şimdi arkadaşlar gazlayalım. Bakın sağda haritayı gösteren bir şey var, kutucuk var. O kutucuğun sol üstünde hızımız gözüküyor, kaçla gittiğimiz. Ve onun altında da bakın 90 yazıyor. O da bilmeyenler için söylüyorum bu arada. O da ne kadar hız yapabileceğimiz yani. Bu şekilde. Neyse. Şimdi arkadaşlar gazlıyoruz. Edirne'den İstanbul'a doğru 230 kilometre yolumuz var. Çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Bu arada yakında Ahmet'le de gelebilir yani, kuzenimle. ETS 2 online ayarlayabilirsek. Onun haricinde tek başıma atacağım zaman da mod kuracağım arkadaşlar yakında. Yani arabalarla arabalar da olacak. Arabalar marabalar. O 70 dur. Yavaşlayalım biraz, ceza yiyebiliriz. <coughs> Bu yolda neden 70 istersin ki ya? Yavaşla abi.
Arkadaşlar kurallara uymak zorundayız, yoksa ceza yiyoruz ve paramız azalıyor. Ondan dolayı dikkatli sürmemiz lazım. Mesela ben şu an öndeki araca çarpsam güzel bir ceza yiyorum, 200-250. Bu arada bu tırın frenleri çok kötü. Dur dur dur. Şimdi arkadaşlar kırmızı yanıyor. Işık ihlalinden de çok büyük bir rakam yani 400 lira falan yiyoruz. Sola dönmeyin abi. Burada bakın 50 kilometreyle gidebiliyoruz en fazla. O yüzden biraz dikkatli olmamız lazım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olun ki attığım videolardan haberdar olun. Yani bir de bildirimleri açmanız gerekiyor tabii ki haberdar olmak için. Yani like de atarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani kanala ön plana çıkartmamız gerekiyor. Yani şu an hedefim şu anlık 100 abone olmak. 500 abonede yavaş yavaş, bak yavaş yavaş diyorum, Facecam'li videolar gelmeye başlayacak arkadaşlar. Hani laptop'tan oynadığım için, hani yani laptop'tan video çektiğim için kamerası var. Çok iyi olmasa da bu kameradan bir şeyler çekeriz, bir şeyler çıkartırız. Çok güzel bir kalite olmasa da çıkartmaya çalışacağım yani sizler için. Yüzüm merak edenler olur falan. Hani o yüzden, ama her zaman değil. Mesela 2-3 videoda bir facecam'le video açarım. Her zaman açamam. Sevmiyorum çünkü arkadaşlar, hani ben çok bakımlı bir insan değilim. O yüzden ve kendimin bakımlı değilim de arkadaşlar, yani bakımlı değilim dediğim şey yani. <coughs> Öyle kirli pis falan değiliz yani. Yüzümüz yani saçlarım falan bakımlı değil. O yüzden ya gördüğünüz hız sınırı ihlalinden yedik cezayı. 360 lira. Hayırlı uğurlu olsun. Ya işte ne diyordum? Ha işte bakımlı bir insan değilim. 2-3 videoda bir facecam açacağım ama. Hani 2-3 videoda bir facecam garanti gelir. Çünkü hani <coughs> kendi saçlarımı falan ayarlamam gerekecek videoda. Ben öyle videoda kötü çıkmayı seven bir insan değilim, o yüzden arkadaşlar. Neyse şimdi kaldı 168 kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar. Hadi baba ilerle. İlerle baba ilerle. Oo bir dakika. Sakin. Aa, çok güzel. Allah belanızı versin be. Şerefsizler.
Oo arkadaşlar, bütün para gitti. Kırmızı ışıktan da yeriz şimdi. O ışık ışık ışık. Şuradan sağdan görebiliyoruz bakın. Güzel bir girdi bize. Hız sınırından. İki kere de kazadan. <coughs> Maalesef. Yapacak bir şey yok. Heh, yandı ışık. Arkadaşlar oçların yaptığı şimdi bak. Adamların yaptığı adamlık değil şimdi. Salak salak yavaş yavaş gidiyorlar. Işık yanmış. Ben seni beklemek zorunda mıyım kardeşim? Değilim. Neyse, bu elemanlar geçerken biz de geçeriz. Tamam, geçiyor. Işık yandı. Artık gazlayalım diyorum ya. Bu ne ya, şehir içinden çıkamadık. Ne hız yapabiliyoruz ne bir şey ya. Arkadaşlar umarım hedeflerime ulaşırım. Sizler umarım beni seversiniz. Isınır, yani kanalınız bana ısınırsa çok mutlu olurum. Beraber yaşım sizde büyüsün. Bu kanalla büyüsün. Beraber büyüyelim. Hem yaş olarak hem kitle olarak. İnşallah yani sizler bana destek verirseniz neden olmasın. Ben hep bunun hayalini kurardım arkadaşlar. İyi bir bilgisayarım olsun ve sizlere karşısında video çekeyim. <coughs> Yani hep bunun hayalini kurardım. Çok şükür bir bilgisayar aldım. Laptop. Araba bozuldu anasını satayım. Bu şirketlerin vereceği araba da dandik oluyor arkadaşlar. Yani araba diyorum. Tır güzel, onda sıkıntı yok da durduk yere bozuluyor araba bak. Şu ana kadar pek bir sıkıntı yok yani. Hani bir yere çarpmadık. Bir tek arabalara girdik, o da yavaş girdik, ondan hiçbir şey olmaz. Şimdi burada kantar var. Bakalım kaç ton çıkacağız. Durduk. Enter. 35 ton çıktık. Hayırlı yolculuklar. Eyvallah kardeşim. Pardon arkadaşlar. Video kapandı sandım da çok korktum yani bir an. F5 ile videoyu başlattığım için hani F5'te oyunda map'i açıyor. O yüzden bu arada arkadaşlar video çektiğim program klasik OBS Studio.
Yani sizlere daha güzel kalite vermek için performans, kalite, <laughs> çözünürlük işte ya. Çözünürlük vermek için OBS'de çekiyorum. Verebildiğim en yüksek grafikleri, videoyu size veriyorum arkadaşlar. Şöyle yavaşlayalım abi. 15 kilometre yolumuz kaldı. Neredeyse bitti yani. <coughs> Reis ben oraya alayım. 70 kilometre diyor abi, ben bu yolda ne güzel 90 yapardım. Ne olacak sanki yani? Bu yolda kaza mı yapacağız? 90'lı gitsek. Saçma yani. Heh, 90 oldu bak şimdi. Orada niye abi 70'ti? Çok saçma bence arkadaşlar. Bir düşürüp bir yükseltiyorlar. Bizim hızımızı da kesiyorlar. Bak şimdi şu an araba tır yani. Yavaş gidiyor. Ve kalkmıyor yani. Yavaşladıktan sonra da kaldırması var. <laughs> O yüzden biraz kötü. İstanbul'a hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buradan 34 plaka İstanbul'a selamlar. Bu arada arkadaşlar ben kendimi de tanıtayım biraz size. Adım Yusuf. Soyadımı söylemeyi tercih etmiyorum şu anlık. Adım Yusuf, yaşım 15. Lise 1. sınıf. Lise 1 yani 9. sınıf. 9. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. İzmir'de yaşıyorum. Memleketim İnegöl. Bursa İnegöl ilçesi yani. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bursa'yı da bilmiyorsanız ben sizi sülalenizi öpeyim. Arkadaşlar bu arada kanalımızda küfür yoktur kesinlikle. <laughs> Oo dur dur dur, ceza yeriz, dur 50'ye düşmüş. Bir daha ceza yemek istemiyorum kardeşim. Bak ya bak yaptığına bak, şerefsizin yaptığına bak. Niye arkama giriyorsun kardeşim, ben tırım. Devrirsem üstüne. Salak salak işler ya. ETS'de bazen arkadaşlar ya öyle abuk subuk magandalar yok tabi de. Trafik magandaları yok ama. Tamam. İş yönetici tarafında. Ödeyin lan bir zahmet. Ben mi ödeyeceğim onu da? Para yok zaten. Kantara geldik arkadaşlar. İkinci defa. Tamam, 35 ton zaten. Devam edelim. <coughs> Bana yol verin reis. Yol verin abi bana. Çok güzel. Bir saniye. İstanbul kıtaları buluşturan kent. İstanbul'a gittim ama beğenmedim yani. Çok kalabalık olduğu için. Ben öyle kalabalık şehirleri sevmem. Çünkü ben İzmir'e geleli daha bir ay, bir buçuk ay falan oluyor arkadaşlar. Burada kalıyorum. Ben sessiz şehirde büyüdüm. İnegöl'de. İnegöl ilçe yani. Küçük bir şehir yani, öyle büyük bir şey yok. 250-300 bin nüfusu var. Kalabalık değil yani arkadaşlar. O yüzden yani öyle kalabalık şehirlerden nefret ederim yani kalabalık şehirlerden. Hiç sevmem. 50 istiyor bu arada. Neyse. Gideriz baba 50 ile, hiç sıkıntı yok. Aç abi, tamam, çok güzel. 5 kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar. Zaten haritadan da görebilirsiniz. Kırmızı bir bayrak işareti var. Oraya gitmemiz gerek. Yani malları oraya götüreceğiz. <coughs> Bu arada arkadaşlar bu tuşlardan dolayı videoda herhangi bir sıkıntı olduysa kusura bakmayın. Yani onu ayarlamaya çalışacağım. Değiştireceğim ya da tuşları. Çünkü burada şu F5'ten F8'e kadar benim video başlatıp durdurma şeylerim yani. Mesela F5'ten videoyu başlatıyor. F6'dan videoyu bitiriyor. F7'de videoyu durduruyor. F8'den videoyu devam ettiriyor. O yüzden videoyu durdurup devam ettirip baktım zaten şeye de, hani videoyu bitirmemiş Allah'tan. Şöyle dönelim abi. Bir U atıyoruz buradan arkadaşlar. Reis bana yol ver. <coughs> Yani o yüzden videoyu durdurup devam ettiyse bilmiyorum artık. Kusura bakmayın. Onları ayarlayacağım en kısa süre içinde. Yani daha yeni başladık YouTube'a. Her şeyimizi düzelteceğiz. Düzeleceğiz inşallah be. Ne zaman baba, mezara girince mi? <laughs> Evet geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şöyle duralım abi. Enter dedik. Ya şimdi şunu yapabilirim ama zor ya. Dorseyi düzlemek çok zor arkadaşlar. Dorseyi nasıl düzleyeceğim bilmiyorum. Bir deneyelim, yapamazsak artık iptal ederiz. Biz bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Çünkü dorse yamuk oluyor. Bu da tamamen dümdüz istiyor yani. Dorseyi dümdüz yapmamızı istiyor. Hadi oğlum, yapabilir miyiz? Yaptık. Yükü indirmeyi tamam. T. Tamam. Tamam. Evet işte başardık arkadaşlar. İş tamamlandı. Mükemmel diyor. <coughs> 242 met 240 ya konuşamadım. 242 kilometreyi 3 saat 48 dakikada bitirmişiz. Yani kurallara uyduğumuz için. Seviye 1 hevesliyiz. Bu arada seviyemiz atlamadı. İşte paramızda gördüğünüz gibi Yusuf'un şirketi 8789 euro var. Bu oyunda euro geçtiği için euromuz var. Yani arkadaşlar bu şekildeydi videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Gelen videolardan haberdar olun. Her gün saat en geç 7.30 gibi kanalda video olacak. O zaman sizleri seviyorum. <coughs> Sizleri seviyorum. Bu arada hastayım. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.